Arkadaşlar video başlamadan önce videolara gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Mutlu ettiniz beni. Herkese iyi günler dilerim. Ve şimdi videoya geçelim. Biri short, biri heaven.
Oğlum öl.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çok oku. Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Tek tabanca.
Asla vazgeçme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şok oku. Gitti.
Bir düşman kaldı.
Tam isabet.
Tek tabanca.
Babuşkam hep mütevazı ol.
Bra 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 bra.
İleriyi tarıyorum. İşi bitti.
Adam beni vuruyor, 120 yemiş ya. Gözünüzü seveyim.
Görüş sağlıyorum.
Bekle, çıkartma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüldüler.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Green box'taydı. Ha, öyle değil.
Odaklan sonra. Görüş sağlıyorum. Buldum. Şok oku.
Klasik var mı be?
Yenildi.
Oha!
Çok iyisin lan.
Hile.
Bir düşman kaldı.
Sova.
Spike A'da düştü.
Güvendikleri dağ kar yağdı.
Vallahi ölme diye sıktım ha.
A'da.
Oğlum deli misin lan?
Bir de ışınlandı.
Bir düşman kaldı.
Şurası. Bana avcı derler.
Helal. Ben de ona çok
Spike yerleştirildi.
Şimdi baş başayız.
Oo. Aslında canım azdı.
O kadar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abla nasıl öldü?
Bir düşman kaldı.
İşi bitti. İleriyi tarıyorum. Görüldüler. Ultim hazır.
Kesin bana. Biz mal gibi öldük ama.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beni satmışsın ama çok.
Şok oku.
Geldi sana.
Tamam.
Oy. Helal. Geliyor.
Bir düşman kaldı.
Temizlendi.
Çözüyor.
İleriyi tarıyorum.
Çözmüyor. İşaret etti.
Tek tabanca.
Helal.
Avcıdan.
Top mid var.
D main bakın, D main bakın lan.
Çok dart attım ya A main'e.
Ne lan?
Aa, Cypher oradaymışmış.
Ananı sikeyim ha.
Ha.
Ananı sikeyim.
Bak burada burada. O 2 3.
Biz zorluyor.
Oğlum drone açmış ya. Sence gelmez mi?
Geliyor geliyor, B geliyor.
Görüş sağlıyorum.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Son 30 saniye.
Spike sizde mid.
Bitti bitti.
Gösterme.
Ya siktir git.
Gitmeseydin keşke oraya.
Kanka double cross koyun beraber.
Aynen o şekilde olur.
Ah,
Bekle. Zaten zamanı yok. Sen aşağı insene.
Şurası.
Son 10 saniye.
Nice.
Şurası. Bana avcı derler.
Geldi geldi.
80.
Adama baksana. Geliyor ama.
Kanka smoke at buraya.
Hadi biraz hareket. Gözlere dikkat. Şok oku. Gözlere dikkat. Şurası.
Spike A'da düştü.
Gönderiliyor.
Gösteriyor yeşilde.
Bir düşman kaldı.
Eyvallah.
Yo yo yo.
Dikkat. İleriyi tarıyorum.
Yani bir mermi adam. Nice. Çok iyi lan sova.
Sen nereden biliyorsun oğlum bunları amına?
Eyvallah.
Ananı sikeyim.
Kaçış yok. Bana avcı derler.
Yineledi.
Etkisiz.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Aga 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 ne oluyor aga? Ölüyor.
Kaçın kaçın. Kaçın kaçın.
Oğlum spike attım alo.
Bir düşman kaldı.
Uç bakalım.
Solda solda Ali. Ali solda.
Orada.
Tamam çık. Heaven'a bakıyorum ben. Sola dikkat. Heh.
Spike taşıyıcımız düştü.
Nereden attı onu?
Spike A'da düştü.
Ulti atayım mı?
Gerek yok gibi ya. Yine de sen bilirsin. Her çıksın yap yani.
Çok oku.
Ya öl artık öl. Anasını bacısını yerle bir ettiğimin adamı.
Temiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya midden arkalayacaklar. Aa bura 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 bura. Bura.
Şurası.
<laughs> 124 jet, 124 jet. Mid'de giriyor.
Paradan full nasıl
Short'tan girdi kanka.
Çok oku.
Kaç ayak? 4-5 falan.
Öldü kanka, garanti öldü.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bekle ya.
Uç bakalım.
Burada.
Öl.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Spike
Adamı duyamadım.
Şimdi eğlenme sırası
Sen mi kaçacaksın benden? Sen mi kaçacaksın benden? Hoppa.
Jet de oradaydı. Dikkat edin.
Sensöre takıldı. Tamam.
B'deymiş.
Bir düşman kaldı.
Oğlum. Haritaya bakarken çıktı, altıma sıçtım. Dur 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 gösterme.
Spike yerinde. Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şurası.
Oo.
Bana avcı derler.
Geliyor ama arkana. Nasıl ya?
Çok oku.
Adam hala mide geliyor ya.
Kimse görürüm.
Sayda girmiş adam.
Spike A'da düştü.
B dönüyor kanka, B dönüyor. B dönüyor.
Yok Spike bende oğlum, nasıl dönecek amına?
Bir düşman kaldı.
Tamam.
Arkadan gelecek o zaman midden. Mide döndü Amcık ya.
Bir yerde. Ay.
Var hala.
Kapatmasan göreceğim kumoktan kimin geçtiğini de.
İyi tamam, abartma artık sen.
120
Gördüğün adama da 9 vurmuşsun yani.
Spike midde ha.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Temizlendi.
Ne yapıyor bu? City geliyor, City. Orada değil, orada değil. Burada burada.
Solunda.
Drone gönderiliyor.
Aynen orada.
Geldi. Gördüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid var.
B'ye dikkat et bak. Anti-wall falan atabilir ha. A geliyor. A geliyor. A geliyor. A A oyna. Dön dön dön.
Spike A'da düştü. Dolduruyorum.
Neredesin lan?
Ben çözeyim mi?
Çöz gel.
Teşekkürler.
Artık gücünüz yok.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Ultim hazır.
Ay.
Şu şuraya. Buraya bakıyorum. Heh, böyle iyi oldu.
Hızlı.
Tuzağım yok edildi. Kafes tetiklendi. Kafes tetiklendi. Buldum. Bakalım herkes neredeymiş? Hepsi öldü.